Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar işteyken videonun kaydını yapıyorum. Çünkü evde misafir var. Şimdi videoya evde girersem
Mustafa ne yapıyor Mustafa?
İçeride video çekiyor.
Aa, gidelim.
vallahi yemin ederim böyle oluyor. Zaten arkadaşlar bugünkü videomuzda ise çift hesaplaşma mücadelesi gelmiş. Vallahi o o çift var ya, üf.
İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeliydik.
Ben korktum Bu arada korktuğumdan bakmıyorum. Sadece utanıyorum arkadaşlar. YouTube'um olduğunu bilmiyorlar. Hocam ünlü YouTuber'ın onlarla çalıştığını bilmiyorlar. O yüzden arkadaşlar biraz utanıyorum. Bu arada arkadaşlar depremin altında kalan herkese acil şifalar diliyorum. Ölenlere de tekrardan Allah rahmet eylesin arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi abi mücadeleye geldim. Bir elmanın iki yarısı mücadelesiymiş hocam. Ne alaka ben de anlamadım. Hocam elma ayında mıyız? Yaza yaklaşıyoruz diye mi bu mücadelenin ismi böyle oldu? Bu Supercell atlar mı seviyor da ismini elma yaptı? Ne alaka oğlum? Hocam yanımda Yusuf var arkadaşlar. Şöyle her zaman mücadeleye geçmeden önce mapleri gösteriyorum. Oo, bu hangi map'ti lan? Oğlum bu nasıl bir map'ti lan? Güvenlik. Oh güzel. Aa bu map de çok güzeldi aga be, ama bunun karanlığı daha güzeldi. Şöyle bir bakalım. Aa bak bu nasıl bir mapmiş? Lan ben hepsini unutmuşum. Abi bu böyle güzel mapler gelse çok güzel olurdu. En sonunda da arkadaşlar elmaya benzer işte bir şeyler veriyormuş arkadaşlar. Yine sprey. Allah'ım. Abi kafayı yiyeceğim. Artık oyun spreyle doldu. Supercell duy sesimi Supercell. Arkadaşlar abone olun. Yüksek bir abonelere geçek. Supercell sesimizi duyurdurmaya çalışacak ya. Arkadaşlar ilk map'in ikinci maçındayız. Birinci maça göre yani gayet kolaydı arkadaşlar. Ama yine de duo olduğu için bir anda bir inşallah herkes takım olmaz. İlk maçta takım olmalılar. Yani ilerleyen zamanlarda ilerleyen maplerde göreceğiz inşallah. Yani Dynamike falan atıyor ve benim internet gerçekten çok... Hop, Allah Penny mi? Hocam şunu bir alın. Hocam hops. Oğlum bu nasıl? Ya kardeşim sen hayırdır lan? Küçücük mega bak ya. Ay hocam siz kafayı yemişsiniz hocam. Hocam manyamışsınız. Oğlum bu nasıl bir... Hocam Layan. Lan Layan. Lo. Reis buraya gel reis. Hocam ben bir ulti kasayım. Tamam güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abi gayet kolay arkadaşlar mücadele. Bu şekilde tamamlıyoruz hocam. Neredesiniz bakayım? Gel bakayım hocam. Gel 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 gel. Arkadaşlar yarın da güzel, çok güzel bir video geliyor. Öbürkü günde arkadaşlar hesap inceleme videolar gelecek. Haberiniz olsun. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın derim arkadaşlar. Yani görüyorsunuz zaten böyle bir prolog mu var hocam ya? Hocam <laughs> Arkadaşlar bence gayet kolay mücadele olacak arkadaşlar. En azından arkadaşlar kolay yapıyorsun da kankam bari. Kankam bak Supercell, Supercell'e kanka diyen bir YouTuber'ı görüyorsunuz. Yani Supercell mücadeleyi zor yap, ödülü güzel yap. Mücadele kolay, ödül çöp. Arkadaşlar bu arada klanda beni tanıyanlar olmuş. Adamsınız arkadaşlar ya, vallahi eyvallah. Her yerde gerçekten adamsınız. <laughs> Hocam let's go. İkinci maçın ikinci maçındayız. Süpürgeyi alarak odama baskın yapacaklar, bismillah. Şimdi baskın sesini duyacağız arkadaşlar. O yüzden şu an sessiz konuşuyorum, çaktırmayın. Hocam hocam gelin lan öyle bir. Hocam gelin hocam. Hocam let's go. Hocam siz ne yaşıyorsunuz ya? İlk başta şunu let's go hocam. Hocam şükür geldim arkadaşlar. Vallahi üçüncü maça kadar gelmişiz. Hadi bakayım let's go. Hocam üçüncü maçın son maçındayız arkadaşlar. üçüncü map'in son maçındayız hocam. Let's go arkadaşlar. Vallahi gayet iyi gidiyoruz hocam. Ana ben buraya oha bir an sıkışıyordum ha. Arkamda su. Vallahi kaçacak bir yer de bulamazlar arkadaşlar. Az kalsın nane yiyorduk hocam. Hocam ne ara lan? Hocam ne ara takımlar ezildi. Hadi bakayım arkadaşlar let's go. Burada mı lan? Hocam bak bu sular beni çok sinir ediyor. Mori mi? Ha bir an T T M Mori sandım oğlum. Ay bak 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 bak. Hocam benim Musti Musti şekilli şukullumu gösterip bunlara ben bir bir vs iki atmam yok mu? Hocam benim bunlara bir bir vs iki atmam yok mu? Yokmuş arkadaşlar. Devam edelim. Hocam Allah Allah dedi genç Osman hocam. Let's go, son maçımız arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bak bunlar tehlikeli olabilir. Çünkü son maça kadar gelmişler. Oğlum niye biz lan? Hacı sakin. Oy ölmedim. Allah belanızı versin. Hayır reis. Reis sendeyiz reis. Lan. Of. Hadi. Ah, ah. Hocam let's go dedik arkadaşlar. Şimdi son maçımıza geldik abi. Hocam hayırdır Ems. Terbiyesizler ya. Tırrekler. Oğlum ne? Lan. Alo. Allah belanızı. Abi kim interneti bozdu? Ya. Ya Allah belanızı versin. Kim interneti böyle yaptı? Lan. Ya ciddi ciddi o internete dokunan. Hocam kafayı yiyeceğim. Abi lütfen <laughs> hadi ya. Vallahi şu süpürge sesinden bıktım. Abicim artık bu son maçımız olabilir mi gençler? Hocam Yusuf sen oraya al, ben şuradaki yükü hemen alayım hocam. Tamam devam hocam devam. Yusuf ölme reis. Hocam ben sana şöyle bir hareket yapsam aklı durur diye <laughs> diyecektim ama gerçekten adamın aklı durdu. Şimdi bu Jesse'ye nasıl doça atılır? İzle ve gör hocam. <laughs> Hadi bakayım arkadaşlar, bu sefer buradan bizi birinci yapamayan dünya artık bir şey demiyorum hocam ya. Yani bu maçta biz birinci olmazsak gelin benim yüzüme tükürün.
A few moments later.
Arkadaşlar ilk defa bir mücadelede pusacağız gibime geliyor. Allah! Lan ne yapıyorlar bunlar? <laughs> Lan lan manyamışlar. Lan hacı niye üstüme çekiyor? Allah! Hacı! Hacı! Allah belamızı. Kaç kaç. Rey- <laughs> Hocam! Lan mücadeleyi kaybetmeyelim. Hocam risk aldım, Colt giriyorum abi. Bana ne? Vallahi mücadele falan umurumda değil. Colt'u girdim hocam. Abi bu sefer olacak gibi hissettim ya. Hocam şimdi Musti Reis'ten bir Colt şovları göreceksiniz arkadaşlar. Adam ikimize beraber vurdu lan. Hacı arkadan da geliyor reis. Reis yemedi şu Dynamite'dan. Hocam ne yapıyorsunuz siz? Bak bir de dönüyor ya. Mücadelede dönüyor. Hocam şuradaki Dynamite'la dost olduk da abicim. Tamam. Oğlum ben de ne yedim ya? Lan Yusuf dikkat et hacı, son maçımız Yusuf. Ya Allah belanı versin ya. Ya hayır. Lan kaç reis, kaç reis, unuttur kendini reis. Reis bak abi şu Daryl ne biçim dönüyor ya. Hocam reis sen pus reis. Reis pus pus. Pus. Tamam. Reis. Lan. Reis koltuğumun ağzına tükürüyor. Hocam vurun şunlara hocam. Ya delireceğiz dedik ya arkadaşlar. Video kaydı durmuş. Biz burada arkadaşlar mücadele kazandık ama üç tane yenilgi aldık. Eğer ki orada video kaydı durduysa işte üç tane yenilgi aldık arkadaşlar. Ama bu yenilgiler hepsi bizim pro olduğumuzu gösteriyor. Hadi seviyorum sizi.
Abi P U B G giriyor mu? Yok kankam, o bana giriyor. <laughs>